Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu bronz kadroyu bugün öyle bir hale getireceğiz ki. Biliyorum yalnızca paket açarak. Lan videoya girerken güncelleme gel. Biliyorum sadece paket açarak yapabiliyoruz bunu. Ama şimdiye kadar ki en iyi kurduğum kadroyu kurmak için elimden ne geliyorsa yapacağım ve bana güvenebilirsiniz. Ve en iyisini de yapacağız. Biraz şans lazım sadece. Bunun için inanılmaz heyecanlı. Son bölüme 2600 beğeni gelmiş. Aslında 3500 beğeni gelmesi gerekiyordu. Bir kereliğine sizin şeyinizi telafi ediyorum. Ama arkadaşlar hani video 15.000 20.000 izlense anlayacağım. Video 30.000 izlenmeyi geçmiş. 30.000 izlenmede siz 3500 beğeni yapmanız lazım. Ama ben bir fırsat tanıdım ve çarkımıza gidiyoruz. Bakalım kaç like gelirse bu serinin yeni bölümü gelecek. Yani seven herkes like'ını atsın. Serimiz bitmesin. Bakın seriler bitiyor. Türk gücü böyle bitti. Süper güç böyle bitti. Ona göre bakalım bir hafta içinde kaç like gelirse ben bu serinin yeni bölümünü atmak zorundayım. Göreceğiz arkadaşlar. Bakalım kaç gelirse. Ulan buradan da abi gerçekten yani 3500 gelip duruyor. Yani inanılmaz abi, gerçekten çok garip ama bu sefer yapın artık. Yani geçen bölüm olmamış, bu sefer yapın. Söz veriyorum bir bölümde, bir sonraki bölümde yine 3500 gelirse 3500 like'ı çarktan kaldıracağım artık. Yani bu ne abi, bir 1000 like 2200 gelmiyor son zamanlarda. Ama sizin gücünüz var abi. Artık YouTube'da like atmak için videoyu durdurmayı, tam ekranı kapatmayı gerekmiyor. Bir de benim takipçimsiniz. Benim kanalım ya. Benim kanalım dünyada en çok like oranına sahip kanallardan biri abi. Ekrana tıklayın, şuradan like'ınızı atın. 5-6 bin bile yaparsınız. Neyse paketlerimize bir an önce başlayalım. Paketlere geliyoruz abi. Takaslarımıza geliyoruz. Şöyle şu paketten bir tane açarak başlayacağım arkadaşlar ben. Size de şöyle güzel bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar 250 bin aboneye gerçekten çok az kaldı. Ve sen de abone olursan hem videoları kaçırmazsın, hem daha fazla FC Mobile videoları izleyebilirsin. Hem de bedavaya tık diye abone olup 250 bin olmadan, çeyrek milyon olmadan aramıza katılabilirsin. Bence abone ol. Ve ne geliyor? Yola gitti ama boş bir şey. İlk kadromuza koyacağımız oyuncu Löwen oldu. Bu oyuncuyla başlamak hiç hoşuma gitmedi açıkçası ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bunu şöyle bir kadromuza alacağız. Burada eklendiği zaman diyerek Löwen'i buraya aldık ve devam ediyoruz. Bugün 96-97 paketimiz de var arkadaşlar. Gitmesine 35 dakika kaldı ama ben onu bu videoya yetiştirdim. 87-97 açalım bir tane de bakalım ne olacak. 86'lıklarımız var. 81 artılardan kimler var? Var, bunlar da yeterince var. Abi 90 artı Totilerle gelelim ve 90 artı Totileri şöyle kadromuza eklemeye başlayalım. Bugün en az 92 gen olmak istiyoruz. Gerçekten rekorumuzu kıralım ve şimdiye kadarki en iyi kadroyu kuralım ya. Hadi abi be. Haydi oğlum, hadi abi, en az 92 olacağız bugün ve güzel abi, Totti yolu çok iyi be. Hem de Lewandowski mi? Hem de Lewandowski. Fena değil abi. Lewandowski Lewandowski'dir. Lewandowski'nin Toti'si öyle çok da aman aman yüksek değil ama Sol kanat, sağ kanat. Hücum hattı tamam abi. Hücum hattı tamam. Hemen dizelim. Hemen dizelim. Daha yüksek reytingler çok çok istiyoruz tabii ki arkadaşlar. Ama hücum hattını güzel bir şekilde tamamladık. Şöyle Lewandowski'miz buraya. Toko Ekambi'miz buraya. Oğlum o nasıl bir reyting lan? Bir dakika, ters koyduk çünkü. 75'e düştü abi, nasıl bir terslik bu? Evet, kadro 69 reyting oldu arkadaşlar. Gayet güzel. Ulan çok heyecanlanıyorum ya. Şöyle abi, başka paketimiz yok mu ya? Şurada abi, burada başka paket yok gibi ama bakalım şuralara bakalım, şuraya bakalım. Tamam, bunlar yok ama olan paket var arkadaşlar. Olan paket var, ben bundan eminim. MLS Kickoff'ta çünkü ben görevleri yaptım. Son saatlerde abi bitiyordu. MLS playoff'larını tamamladım. Bir dakika, şuradaki paketleri açayım abi. Bunu görev zaten açılması lazım. Belki bir şey çıkar, kadroya koyarız abi. Belki de kaleci de lazım, kaleci çıkar. Oğlum buradan hiçbir şey çıkmıyor mu lan? Buradan bir 97 çıksa var ya, yemin ediyorum ağlarım sevinçten. Aa, kaleci Diego Costa çıktı. Güzel abi. Kalecimiz de var. Garanti bir kalecimiz var arkadaşlar. O da rahat ama keşke 88 falan bir kaleci olsaydı. Olur abi, tamam. Şimdi burası da tamamdır arkadaşlar. En kötü Diego Costa'yı kaleye koyacağız. Hatta şimdi koyacağım buradan çıkarken ama burada benim bir tane MLS Cup maçı 6 kere kazanmalık bir görevim var. Görmüş olduğunuz gibi MLS Ultra paket. Bunu açalım bakalım bu ödülden bize EA ne verecek? Şu paketten güzel bir şeyler, biraz şans. Abi bu satılabilir ya. Satılabilir ya. Hiçbir şey vermez abi. Sol kanat verdi yine. Kim abi o? Rashford vermiş. Onu da kullanmayacağız zaten muhtemelen. Yani bir Acerbi'yi kullanırız buradan herhalde. Gelelim abi ana sayfamıza. Takasımıza bir girelim bakalım. Hatta kadromuza girelim. Kalecimizi falan ekleyelim arkadaşlar. Bu yeni oyuncular ama baya bir bronz oyuncu geldiği için şimdi karışmış olabilir bir şeyler. Şöyle eklendiği zaman diyelim. Şimdi Rashford'u yedeğe mi alalım? Ne yapalım abi bilmiyorum. Rashford'u yedeğe alalım. Stoperimizi ilk 11'e alalım. Yani şimdi kadronun kendi standartlarına göre bakıyorum. Bir daha bir kalecimiz vardı, Diego Costa. Onu da aldık. Kadro şu an 74 gen oldu arkadaşlar. Bakalım daha neler olacak bu kadroya. Bu burada 84 oynuyor gerçi. Şu an bu şekilde daha mantıklı arkadaşlar. Hatta bunu da çıkardık mı 75 reytingiz. Tamam arkadaşlar, şimdi 75 olduk ama bu bize tabii ki de yetmez. Takaslarımıza o yüzden devam etmek zorundayız. Devam etmeliyiz, devam edeceğiz. Ve geldik şimdi bir tane daha takasımıza. 87 genlik bir kunde bastık. 86'lar, bir dakika abi. O zaman bu paketi açmayalım. O zaman her zamanki yaptığımız gibi abi buradan uzaklaşalım. 89-97'lerle devam edelim. 86'lık oyuncular alırız abi. Boşuna buraya 87 basmamıza gerek yok. Şöyle geldik, 87'lerimizi bastık. 82'liklerimiz de 83'lerimiz fark etmez var abi. Hemen geldik, takasladık, açtık. EA şöyle yap bir güzelce şovunu be. Hadi oğlum EA ya. Bastık, ultimate bir toty, ultimate. İkon. İkonumuz kimmiş? Nijeryalı bir ikon. Santrafor abi var, santrafor ama Lewandowski geldi. Kanu olur ama oynatırız.
Çok iyi. Bir şey diyeyim mi? Müthiş bir paket açtık. Vallahi müthiş. Çok güzel oldu oğlum paket. Şimdi şu an bu videodaki en iyi paket oldu abi. Kesinlikle çift santrafora döneriz. Onda bir sıkıntı yok arkadaşlar. Çift santrafora döndük bile. Şu Bensebaini burada, şu Kano da burada. Çift santrafora net döndük abi. 90'ın üzerinde 3 oyuncu oldu. Fena değil, fena değil. Şimdi ben biraz pazardan oyuncu alayım geliyor. Arkadaşlar biz hazırız artık herhalde. Ben bayağı bir oyuncu aldım. Araholar da gelince hazır olacağız. Araholar da geldi. Güzel abi, hazırız artık. Şimdi devam edebiliriz arkadaşlar. Şimdi 86-87'den devam edeceğiz. Kadromuz 80 gen olmuş. Gayet güzel. Daha bir tane baba paketimiz var. 3 tane de mükemmel paketimiz var. Yani bu paketler çok potansiyelli, çok güzel şeyler verebilen paketler. Biz de her, her zaman bekliyor olacağız buradan bir şeyler. Umarım da verir. Hadi bakalım, takasladık, açtık. Hadi EA, yap şovunu, şu güzelliğini yap bize. Ne olur oğlum, ne olur ya. Gelsin be, gel be, gel be, hadi be abi ya. Hadi lan. Abi yapma böyle, yapma. Güzel bir yerlere. MDO sağ kanat, sağ bek. Sağ bek de çıktı. MDO sağ kanat. Abi sağ kanat olması hiç iyi olmadı. Hiç iyi olmadı gerçekten. Yani bunu sevmedik pek. Bunu pek sevmedik abi. Sağ bek güzel oldu. Sağ bek dışında bu da güzel abi. Tchouaméni de güzeldir ama yani diğerleri hoş olmadı. 85 gen bir takım olduk şu anda. 92 geni geçmek istiyoruz. Bu gidişle zor abi. Bir şeyler çıkması lazım artık. Gerçekten lazım. Gerçekten çok önemli. EA o yüzden bize bir şeyler lütfen verir misin? Toti'miz bitmiş. Bir tane de 87'lik kenara Toti alırsak o da güzel olur. 87'lik kullanmayacağımız bir Toti verirsen seviniriz. Hadi hocam şöyle ben bu kadroyu 92, 93, 94 ne oluyorsa yapmak istiyorum. Hadi şu karma versiyondan bir güzellik yap bize be. Bir ultimate Toty. Abi Toty yolu nerede ya? Nerede bu Toty yolu ya? Bu da mı santrafor? Stoper. Güzel abi. Yüksek bir şey var mı ya? 88 mi bu da? 87 abi. Mbemba geliyor ya. Oo, Toty geldi. Güzel. İki tane de stoper aldık. Stoperlerimiz iki tane yok. İkisi de mi yok stoperlerin? Güzel. İkisi de yokmuş abi. Yani fena değil. Bu paket fena değil. Ama arkadaşlar çıkan Openda'yı ben kullanacağım. Zaten lazım değil. Çünkü santraforlarımız var. Openda'yı şeyde kullanacağım. Şu an kadro 88 gen oldu. Bizim için gerçekten çok yetersiz arkadaşlar. Yani hiç yetmez bu bize. Daha paketlerimiz var. Daha devam eden paketlerimiz var ve biz paket açacağız. Şu MLS yükseltme takasından böyle bir şey vurabilirsek vuralım abi. Gerçekten yani. Şundan bir tane daha açıyorum abi. Yani şuradan gerçekten güzel bir şey vursak hoş olacak. Güzel olacak ama lan oğlum denk gelse de bir şey şuradan abi. Motiva geliyor gele gele. Gerçekten yani 85-97 paketi de abartıyor gerçekten abi. Biraz bir şeyler vermesi lazım ya. Abi sadece 2500 cevher var hesapta. Yani gerçekten inanılmaz. Cevherle bir şeyler yapalım desek. Yani 3 tane şu paketten açacağım. Deneyeceğim abi şansımı. Üçlü gel lan. Gel lan 6 tane 75-97. Yap ulan bir güzellik. Hadi be oğlum.
Abi yola giderse tabii Şampiyonlar Ligi'ne gidecek ya. Bu ne abi? Stoper olmadı. Olmadı arkadaşlar o zaman. Yani elimizde paket de kalmadı. Basit paketlerle de şansımızı denedik. Ya şuraya da bir vereceğim ya. Abi ben buraya da bir vereceğim. Gerçekten şu, abi şunlar da bir şans tutsa, bir ufaktan böyle bir yardırsa, arkadan bir ultimate toty verse. Ulan ikona gitti. Allah Allah ama abi Norveçli ikon kim olabilir ya? Gerçekten Norveçli ikon mu olur? En fazla 86'dır Riise. Bu adamı biliyorum bu arada. Şut gücüne bir bakabilir miyiz bunun? Bunun şut gücü ama şut gücü manyak bir şey olması lazım bildiğim kadarıyla. Evet 93. En iyi özelliği de şut gücü. Çünkü bu adam direği falan kırmıştı ben küçükken. Öyle hatırlıyorum. Mahallede abiler konuşuyordu arkadaşlar. Bu Riise değişik bir adamdı. Roberto Carlos'tan daha iyi falan diyorlardı. Roberto Carlos'un Fenerbahçe'ye geldiği zamanlarda ama şut gücü olarak inanılmaz güçlü vuruyordu topa. Devam edelim abi. Şimdi 87-88 dedik. Böyle geldik. 82'liklerimiz abi bak bu paket gerçekten çok önemli. Ya bu paket bu videonun gerçekten kaderini belirleyecek. Ve çok önemli bir paket. Gerçekten çok güzel şeyler çıkması lazım. Hem de güzel mevkilere. Yani çok yüksek verirsen mevki hiç önemli değil ama çok yüksek vermezsen mevki gerçekten çok önemli. Şöyle güzel yerlere, güzel bir şeyler. Ne olur EA be. Gerçekten lütfen be oğlum. Lütfen be oğlum. Hadi be oğlum. Hadi oğlum be. Güldür yüzümüzü be. İşte bu kadar abi. Ne olur. Bakmıyorum. Bakmadım abi. Bakmıyorum pakete. Açacağım gözümü. Açıyorum. Açtım. Ve Brandt. Yani güzel aslında. Kadro için güzel de biraz daha yüksek oyuncular yok muydu? Yani Brandt da güzel. Bastoni de güzel. Yani fena değil aslında arkadaşlar bunlar. Yani Brandt hele hele yani gerçekten çok güzel bir yere çok güzel bir şekilde gelmiş. Ama abi bu şekilde gerçekten bizi üzüyor gibi ya. Yani harbiden bizi biraz üzüyor gibi. En yüksek böyle oluyor sanki. Rashford'u artık çıkartsam mı? Rashford'u da çok seven var aranızda biliyorum. Biraz daha dursa mı kadroda reytingi de etkilemiyor arkadaşlar. Neyse durmasın ya. Çıksın abi, sıkıntı yok. Şimdi abi paketimize geliyoruz. Yani baba pakete geliyoruz. 96-97 paketimize geliyoruz şu an. 93-97 açabiliyor muyum ya? Ya 88 yok biliyorum ama 89 çok var. Ay 87 yok ama 88 çok var. 88 basarım ama 85 artı olmalı. Açıyorum ya. Bir tane açıyorum abi. Bu video için açıyorum. Bu video benim yeterince istediğim kadar güzel olmadı. Ve ben sizin çok güzel bir video izlemenizi istiyorum. O yüzden abi sırf gerçekten yemin ediyorum o yüzden bu paketi açıyorum ya. Yani sırf güzel, hiç mantıklı değil çünkü şöyle göstereceğim. Oğlum 85'te mi basacağız? Basalım hadi, sıkıntı yok. Arkadaşlar bu paketten zaten Govu verecek ya da Lundberg verecek. Yani Campos bu arada bizi sevindirebilir. CC Okocha sevindirir. Papin sevindirir. Yani Papin'i de nerede kullanacağım? 97 gen oyuncu. Evet güzel ama arkadaşlar nerede kullanırım bilmiyorum. Hiç mantıklı değil buradaki bu paket ama ben açıyorum ya. Ben açıyorum. Papin verirse coşturur. CC ile Papin abi. CC ile Papin. Bastım ya. Gel artık be. Gelirsin be. Hadi oğlum ya. Hadi. Hadi. Hadi.
Evet. Evet. Arkadaşlar evet. Yani kadro gelişsin diye açtık. <laughs> Kadro da gelişti. Sağ ol ya gerçekten ya. Hayatınızda hiçbir alanda hiçbir zaman görmemişsinizdir. Ya biz ne yaşıyoruz abi? Vallahi billahi biz ne yaşıyoruz ya? Ya böyle bir şey olamaz abi ya. Ya bu nasıl bir sistem, nasıl bir durum anlamıyorum. Gerçekten bir şeyler çıkartmak istiyorum. 91-92 gen istiyorum. Hocam şuradan bir şovunu yap ya. Gerçekten hadi bak kaç milyonluk paket açacağım. Sizin gözünüzün önünde alıyorum herkes arkadaşlar. Burada bir Cordoba'mız var. 30.5'a 1 milyon tane teklif var. Burada bir oyuncumuz var. 30 milyon alabiliyoruz. Aldık arkadaşlar bunu. 3 tane 94 genlik oyuncu alıyorum ve 7 tane de 89 genlik oyuncu alacağım arkadaşlar. Yani gerçekten işim biraz zor gibi duruyor. 89'luklar 1.5 civarı abi. Gerçekten bu güzel. Bu fena değil. Bunları alırız ya. Burada gerçekten problem yok. 7 tane alırım ben bunu ya. 7 tane alınır abi. Bunda bir sıkıntı yok. Ama diğerleri gerçekten inanılmaz pahalıydı. Ve şöyle arkadaşlar özellikle 94'lükleri biraz bekleyin. Arkadaşlar bütün basacağımız oyuncularımız hazır. Şimdi tüm oyuncuları al dedim ve paket 88 milyon 760 bin coins. 88 milyon 760 bin coinslik bir paket açıyorum şu anda. Hepsini basacağız. Tamamını basacağız. 88 milyon 760 binlik coins. Takasa basacağım. 96-97 paketimiz. Gullit'imiz var. Maldini'miz var. 213 milyonluk Gullit var abi. 2'ye katlıyoruz. Maldini neredeyse 2'ye katlıyoruz abi. Gullit'le hatta 3'e katlıyoruz. Messi ile yine 3, 2.5'a 3'e katlıyoruz. Salah'la en az 2'ye katlıyoruz. 2'ye katlamıyoruz ama kar ediyoruz. Mbappe çıksa bu Mbappe 132 milyon. Baba yani Ronaldo çıksa Ronaldo'da en az 100'ü vardır abi. 170 milyon. Ronaldo'da 170 milyon. Baba bu ne ya? Roberto Carlos da en az 120'dir. Roberto Carlos da 110, 120, 100. Yani gerçekten abi çok iyi bir paket. Ya ne olur sen gelme abi artık. Yani o kadar oyuncu arasından gidip de sen gelme ne olur ya. Sanchez gelme sen abi, istemiyoruz seni ya. Hadi takaslıyoruz. Açacağız paketimizi. Abi şans lazım. Güzellikler lazım. Basıyoruz. Bastık. Gel abi ya. Gel ya. Arjantin'de oğlum. Arjantin'de be. Abi bu kim? 97. 97 de Matthews. 97 de 97'lerin 100 karası mı? Değil. Değil. 88 milyon için alınabilir. Ya riski aldık.
10 milyon falan zarardayız. Yani bundan ben bir tane daha açacağım. Ulan sen bir şey yap bari abi, bir şey yapın ya. Vallahi bir şey yapın artık ya. Bir paketler bir şey yapsın abi. Bir yerden bir şanslı olalım. Saçma sapan bir zengin olalım ya. Coins kasacağız. Coins kasacak dedikçe batıyoruz anasını. Böyle bir şey yok ya. Şimdi benim MDO'lu da bir dizilişe geçmem lazım. Şimdi Matthews da geldi arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman ben burada durmuyorum. Gece saat 4'te paketler yenilenince bu paketlere devam edeceğim. Arkadaşlar saat gece 4 olana kadar, paketler yenilenene kadar bekledik. Çünkü ben size verdiğim sözü her zaman tutarım. Şimdiye kadarki en iyi kadroyu kuracağız dedik. Olmadı ama elimden geleni yapacağım olmazsa da dedim. Elimden geleni yaptım sanıyordum ama aklıma gece 4'e kadar bekleyip paketler yenilenince devam etmek de geldi. Yenilendi, bakalım neler var. Oğlum bunlar neymiş lan? Buraya bir şeyler gelmiş abi. Foden modun gelmiş. Foden da fena durmuyor ama şimdi ben bir buradan kaçıyorum. 90'lık oyuncularla bayağı bir oyuncu falan alınabiliyor. Şimdi ben bir şöyle bir tane yükseltme takası paketi açayım abi. Onunla beraber bir başlayalım. Bir kaleci verebilir belki 85 falan. 86'lık stoper verdi. Ulan 86'lık kaleci verse güzel olabilirdi. Oha, 95'lik kahramanlar oyuncusu paketi var abi burada. İlginç bir paket. Çok sevmedim ben ama satılabilir olması değerli olabileceği anlamına geliyor belki. Ve burada yine baba paketler var abi. Ulan toty yok mu ya? Daha yüksek bir toty yok. Buradan devam edeceğiz abi. Bu paketleri açacağız. Bakalım bu paketlerden bize neler çıkacak. EA bize neler verecek. Bunu hep birlikte göreceğiz. 82'likleri de falan da bitirmiş miydik acaba ya? Birazcık oyuncu alayım. Bayağı bir para harcadık. Ve toty de aldım aslında. Daha Totiler gelmedi. 82'likler, 86'lıklar, 87'likler dolu. Bayağı bir aldım arkadaşlar. Totiler de gelir. Biz o zaman da alırız. Burada bu arada Havertz de varmış. Ya abi bir şey söyleyeceğim. Ben bu kadroyu çok rahat kurarım bu arada ya. Satılamaz istemiyorsa. 88'leri falan çok yedik biz ama ben bu kadroyu çok rahat kurarım yani. Bu oyuncuları ben bedavaya alırım. Daha ileride daha yüksekleri de gelir. Onları da daha da güzel bir şekilde alırız ya. Bunlar gerçekten benim adıma çok kolay alınabilir. Sizce de bence sizler de çok kolay alırsınız bu Foden'ı falan. Yani çünkü 91 artı oyuncu falan bayağı var. Bunları çok rahat alabiliriz diye düşünüyorum abi. Bir hesaba lazımsa falan da alırım hatta. Şöyle bir günlük bonus takas açayım abi. Ben şöyle Roa'yı bir aradan bir çıkartalım. Belki yine bir güzel bir kaleci. Abi 86 falan bir kaleci yok abi. Kaleci falan yok abi bu oyunda. 87, 97'lerle başlıyoruz arkadaşlar. Hazırız. Ve bakalım neler çıkartacağız. Bayağı bir para bastık yine buralara. Abi lazım bir şeyler çıksın. Boşuna beklemiş olmayalım. Bir tane, iki tane, üç tane, beş tane ne kadarsa Ultimate Team of the Year alalım ya. Abi toty yolu güzel. Kadro Modric mi? Modric. Ultimate'i var mı Modric'in ya? Ultimate'i varsa çok iyi olabilir Ultimate'i. 92 gen bu da iyi. Bu da iyi. 92 Modric, Brandt ve Pepe geldi. Devam abi, devam. Modric, Brandt ve Pepe geldi ama şu pazardan Toti'leri almam lazım. Güzel abi, hepsini aldık. Tamam abi, artık bütün paketler hazır. 76 milyonum kaldı.
Ve devam ediyorum ama Modric'i ben bir şu yedeklere koyayım. Kadroyu geliştirdik mi? Bir tık geliştirdik abi. Kesinlikle bir tık geliştiği kesin abi kadronun şu an. Bu Modric'le birlikte kesinlikle biraz gelişti abi. Şu Modric'i alıyorum. Brandt zaten benim kadroda var. Belki Brandt'ı Brandt'a basıp 91 yaparız abi. Öyle bir şey yapabiliriz. Takasımıza devam ediyoruz. Hadi iyi ya. 2 paket turu bekledik. 2 paket turu. Şimdiye kadarki en iyi kadro ve 92 artı veya 92 olması şu an bayağı bir zor gibi. Yani gerçekten çok zor gibi. Ama güzel paketler yine var. Yine toty yolu. Abi hepsi toty yoluna gitsin. Biri de bir ultimate vermez mi be? Verirsin be iyi. Bir tane bir ultimate toty yolu ya. Ultimate ol be. Hadi abi hadi lan stoper deme ya deme ya. Ya 1000 tane oyuncu var. Niye stoper diyorsun? Mahrez, Marquinhos ve Di Lorenzo. Hemen açıyorum abi diğerini. Kadroya madroya girmeden direkt açıyoruz. Ya abi mis gibi toty yollarına gidiyorsun ya. Mis gibi gidiyorsun ya. Öyle yapma bize be. Bunu bize yapma bu şekilde ya. Bir şeyler ver artık. Bir 97 bir ver bir şey yap artık. Hadi oğlum lan. Hadi lan. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Abi benim gerçekten söyleyebileceğim bir şey kalmadı. Klaus da buradan geldi. Buradan devam ediyoruz. Ya ben daha ne desem boş. Gerçekten abi ben her şeyi denedim. Denemediğim herhangi bir şey kalmadı benim. Ama arkadaşlar hadi. Ne olur lan lütfen lan ver artık. Ver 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 ver. Hadi be. Bu sefer de Musiala vermiş ya. Yine Brandt sandım. Bu sefer de Musiala'ymış. Şimdi de MO yağmuru arkadaşlar. Şimdi de MO yağmuru. Ulan bir 95 96. Ya yok mu abi artık bir tane vermez misin ya? Bir tane bir tane paketlerden soğutuyorsun. Ver artık oğlum ver ver artık oğlum. Ver lan ver artık lan. Hadi. Abi İtalya, Almanya bilmem ne bilmem ne. Ya küfür edeceğim. Etmek istemiyorum. Gerçekten diyecek bir şey de bulamıyorum. Buradaki oyuncular hala aynı değil mi? Aynen. Yani abi gerçekten söylenecek, denecek çok fazla şey bulamıyoruz bu durumda. Yani bu durumda gerçekten kimse yani söylenecek herhangi bir şey falan bulamaz. Abi ben ne yapsam, ne yaparsam yapayım, elimden yani gelenin her şeyini yapayım. Yine de bu kadar çıkıyor yani gerçekten ilginç, inanılmaz, garip, saçma sapan, manyak bir durum abi. Artık sistemi de değiştirmemiz lazım. Yani gerçekten artık sistemi de değiştirmemiz lazım. Tek M oğlu, çift M oğluya dönsek, 4-1-2-1-2-1-2 yapsak bu sefer de Park Ji-sung dışarıda kalacak. Vallahi ne yapacağımı bilmiyorum ya. 4-1-2-1-2-1-2 dar yaptık abi. Bu sefer de Yusung Park yine yani gen alamıyor. Yani buraya Modric'i alırız. Buradan bir gen yükseltiriz. Buraya Musiala'yı alırız. Yani tabii genel gen yükselmiyor. Yani Tchouaméni'yi artık çıkartabiliriz ama yine de abi 90 gende kaldık. Burada da Yusung Park var abi. O da daha yüksek rating olabilir aslında ama olamıyor işte. Maalesef abi sol orta sahada da bir dizilişe geçersek orada da bir sıkıntı yaşayacağız her türlü. Her yerde bir sıkıntımız var ama 90'lık bir stoper galiba çıkardık mı?
Öyle bir şey hatırlıyorum. Sol bek çıkmış, stoper Marquinhos çıktı. Onu alalım abi. 91 olduk be. Güzel. 91 olduk. Bu arada sol orta saha, sağ orta sahamız var. Ama onları kullanırsak da Modric'i mi kullanamayacağız? Musiala'yı mı kullanamayacağız? Yani Modric'i kullanamayacağız o zaman da ama daha yüksek oluruz ya. Bir dakika abi, 4-1-2-1-2 normale geçip Modric'i kullanmayacağım lan. Yani 4-1-2-1-2 genişe geçtik. Şimdi Modric'i kullanmazsak Park Ji-sung 94 oluyor. Bir de bize 90'lık sağ orta saha zaten çıktı. Daha fazla rating yapmış oluyoruz ortalama olarak arkadaşlar. 92'lik Modric çıktı ama Park Ji-sung 5 rating arttı. Burası da 2 rating düşmüş oldu. Modric'i de yedekten alırız. Brandt'ımız var. Brandt'ı çıkartsak, Valverde'yi çıkarsak abi 92 olmaz bu kadro zaten. Biz yedek kulübemize Valverde'mizi alalım. Brandt'a da ellemeyeceğim ben arkadaşlar. Bu şekilde Park Ji-sung'a da bir antrenman basalım. Yani kaleci olsa belki reytingimiz yükselecek. Kaleci çıkarmaya çalışsam mı diyorum. Kaleci çıkarmayı deneyeyim mi denemeyeyim mi? Şöyle bir değiştir deyip karar verebiliriz arkadaşlar aslında. Onu şöyle bir bakalım abi. Tabii arkadaşlar pozisyon olarak bakalım. 92 gen bir Alisson mesela çıksaydı ne oluyormuşuz? 92 oluyor muymuşuz? Oluyoruz abi. 92 genlik bir kaleci çıksa oluyoruz. Yani gerçekten abi Onana çıksa mesela 90 gen çıksa oluyor muyuz? 90 gene de oluyorsak abi çok üzer bu durum bizi. Ne yapacağız ya? Kaleci yüzünden olmuyor. Abi 89'a falan oluyor. 85 gene oluyor muyuz? Vallahi yani kaleciyi nasıl çıkar? 85'e olmuyoruz ama abi yani 87'ye falan nasıl oluyor? 80, 90'a oluyor. 89'a da oluyor mu? Ya gerçekten abi bir şekilde olmak istiyorum. 92 89 gen bir kaleci bile çıksa 92 oluyor. Belki de çıkmış mıdır acaba diyorum ama ya bilmeden de şimdi bir şey diyemeyiz abi. O yüzden arkadaşlar yani zor bir durum bizim için. Biz bir şeyler yapmamız lazım. Bir kaleci çıkarsak aslında 92 oluruz ya. Bir standart paket var şuradan deneyelim ama çıkmıyor abi. Kaleciyi yani özellikle kaleci çıkartmak gerçekten zor. Burada bir sürü bir şeyler var. Abi şöyle günlük yükseltme takasını 10 kez tamamlarız. Yükseltme takasını da 30 kez tamamlamamızı istiyormuş. Yani onu da 20 istese belki denerdik. Cevheri de bitirdik. Yani hiçbir şey yok abi elde. Yani nasıl kaleci çıkaracağız bilmiyorum. Arkadaşlar kalecisiz çıkıyoruz ya. Diego Costa ile çıkıyoruz. Hadi o zaman teke tekimize girelim. Maçımız başlasın. Bakalım maçta başımıza neler gelecek. Şöyle antrenmanlarımızı biraz biraz basalım abi. 4 bastım Musiala'ya. Diğer santraforumuza da basalım. Santraforlarımız oynasın. Diğerlerine de basmaya gerek yok abi. Şöyle buna da basıyorum. Ve yeterli abi. Brandt'ı da yükseltmeyeceğim. Hiç gerek yok arkadaşlar Brandt'ı da yükseltmeye. Zaten kullanmıyorum bile Brandt'ı. Yani 91 gen böyle bir takım oldu arkadaşlar. Oyna diyoruz. Division Rivals diyoruz. Ve teke tekimize giriyoruz. Bakalım başımıza neler. Rakibimizin kadrosu garip bir şekilde 87 rating. Adam Dudek'i 83 gen yapmış. Dudek'e Dudek basmış. İnanılmaz ya.
Garip bir rakiple oynuyoruz arkadaşlar. Troll bir rakiple oynuyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek. Bir de bana dislike attı ya. Gerçekten inanılmaz. Hadi başlayalım bakalım. Şimdi Lewandowski, Mahrez, Riyad Mahrez, Kanu orada güzel bir yere doğru koşsa güzel olur mu penaltı? Aldım penaltıyı. Aldım abi aslında ya. Bunlar penaltı abi. Ben yapınca penaltı bunlar. İnanılmaz gerçekten. Musiala alır mı? Aldı. Musiala verdi. Oğlum o Musiala değil miydi? İki tane mi Musiala var? Benim kafam mı karıştı? Ne oluyor lan? Lewandowski verdi pasını. Park Yusung. Yusung. Park. Direkten döndü. Kanu vuracak mı? Vuramadı. İnanılmaz. İnanılmaz şeyler oluyor şimdi Di Lorenzo. Di Lorenzo yavaş yavaş geldi. Verdi de pasını. Musiala. Musiala. Abi inanılmaz ya. Kalesinde de Dudek var aslında ama gol atamadık da. Abi yani garip bir şekilde ben konuşmuyordum ama yani gol yiyorduk. Bu takımda iki tane mi? Her yerde Musiala var arkadaşlar. Gerçekten çok garip. Diğeri Matthews olması lazım ama Matthews nerede bilmiyorum. Şöyle bir pas gelir mi Mahrez? Şimdi Matthews sen gelsen abi. Sen orada durma ya. Sen orada bir iş yapmıyorsun. Gel böyle. Gel gel. Gel getir topu. Aferin Lan Matthews al topu. Al ulan. Evet. Arkadaşlar dakika 45 ve rakip geliyor. Mahrez'le penaltı yapacağım mı? Kornere çeldim topu. Aferin Mahrez. Yani gerçi... Aa! Öyle bir müdahale yapmışım ki korner bile olmamış. Yani müthiş bir müdahale yapmışım. İkinci yarı artık gol atayım abi ben bu adama. Vallahi gol atmayı unuttum. Gecenin 5'i olduğu için saat kafam karıştı, gol atmayı unuttum. Şimdi gol nasıl atılır arkadaşlar? Şöyle izliyoruz. Lewandowski'den pas Matthews'a geldi. Matthews'a geldikten sonra Yusuf Park'a geldi. Yusuf Park şöyle bir geçti. Çok güzel hareketlerle içeri girdi. Şöyle bir topu çektik. Hemen tekrardan çektik. Şöyle geliyoruz. Şöyle bir plase ve gol arkadaşlar. Hayırlı. Abi 94 genlik oyuncunun vuramadığı şut çok ilginç. Matthews. Matthews'la atarız biz de ya. Saplarız abi Matthews'la. Yani Yusuf Park'a ben güvenmiştim arkadaşlar. O yüzden şov yapıyordum. Ne güzel şov yapıyorduk. Şovumuzu böldü. Matthews'la sert bir şekilde çaktık. Golümüzü attık arkadaşlar. Daha fazla atmak istiyorum ben. Hatta Yusuf Park'la aynen o şekilde farklı bir miktarda basarak plase de atmak istiyorum. Yani daha güçlü basarsak belki o oyuncunun stili odur. Belki o şekilde atıyordur. Bir daha denemek istiyorum ben aynı şekilde ya. Şimdi Yusuf Park yine aldı. Park Yusuf tek başına gidiyor zaten arkadaşlar. Sıkıntı yok. Koşusu falan gayet güzel ama ceza sahası içine girmeyeceğim. Dışarıdan vurmak istiyorum ama ya tahmin mi ettin kanka? İçeriye girsem gireceğim. Arkaya çekiyorum topu, adam topu geliyor alıyor ya. Böyle bir şey yok. Bu kim abi? Yusuf Park pası atıyorsa bu Musiala. Musiala'yla da olur ya. Musiala'yla da olur. Musiala'yla da olur. Çok da güzel olur. Mis gibi gol abi. Bu golden daha fazla atacağım ya. Takımda çok güzel oyuncular var çünkü şut çekebilecek. Musiala da onlardan biriydi. Güzel de değerlendirdik. Mis gibi de bir gol attık. Vallahi abi gol güzel oldu. Salah arkasından çekerken plaseyi tam da köşeye, mis gibi gol oldu. Kaleci de Dudek tabi birazcık kolay oluyor. Biraz daha deneyelim bakalım. Kano, Lewandowski, biz santraforları kullanmadık bile bugün abi. Gerçekten yani santraforları kullanmadık bile. Şuradan kim gidiyor bilmiyorum ama şöyle Yusuf Park çok güzel koştu. Onu attım ama ceza sahası dışından vuracağım abi. Kafaya taktım ben o durumu. O yüzden şöyle bir çıktık ceza sahası dışına. Yalnızız da abi geldi Salah ya. Vallahi billahi yani.
Çok geriden geldi. Oyun kastı bir anda yanımda ya. Gerçekten evet. Yusuf Park. Yusuf Park şöyle abi çek bir daha. Hadi abi artık. Hadi lan. Hadi lan. Hadi ol. Ah be abi lan bir türlü atamadık ya. Yine bununla atacağız ya. Yine bununla atacağız ya. Mahrez attı bir de. Lan oğlum gerçekten kendi oyuncuma mı çarptı ya? Yani şunu denemek istiyordum. Deneyemedim ya. Bir türlü vuramadım. Çok üzgünüm arkadaşlar. Yani şunu ulan tam 90'a gidiyordu belki de biliyor musunuz? Tam istediğim şutu çektim. Mahrez de mis gibi attı yalnız ha. Sol ayağıyla o köşeden plase. Valla genelde atamıyorlar abi. Kalecinin üstüne vuruyorlar genelde. Güzel attı. 3-0'da kazandık. Güzel de bir galibiyet. Güzel de bir takım kurduk. Rakip de şansımıza garip bir rakip geldi. Troll bir rakip geldi arkadaşlar. Adam Dudek'ini falan basmış. Rakip takımda Dudek'i teselli ediyor. Oğlum Dudek sen antrenman niye yapıyorsun? Sen başkalarına antrenman yaptıracaksın. Rakip bize dislike atıp duruyor arkadaşlar. Siz like atın. Rakip yediremedi. Matthäus'un golü çok güzeldi. Ben Matthäus'u çok beğendim. Matthäus gerçekten 77 milyon değil. Bence en az 130-140 milyonları hak ediyor. Hem coins kasardık hem de gerçekten hak ettiği de bence o. Yine maçı kazandığımız için arkadaşlar çarkımıza gitmiyoruz. Çok güzel bir galibiyet, mükemmel bir galibiyetimizi aldık. Ve galibiyetimizi de aldıktan sonra arkadaşlar şöyle baktığımız zaman kadromuzda bu şekilde mis gibi de bir takımımız da var. Kaleciye top bile gelmedi. Aslında 92 reytingde denebilir bu takıma. 200 milyon coinslik bir takım oldu. Güzel bir takım oldu. Bir oyuncumuz Matthews oldu. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazlası için like'ınızı atın ve daha fazlasını yapalım. Ben çok eğleniyorum bu videoyu çekerken. İleride çok daha yüksek reytingli takımlar kurmak istiyorum. Biraz daha şanslı olursak daha güzel takımlar da kururuz ama yine güzel oyuncular var ya bu takımda da. Hoşçakalın, hepinizi gerçekten çok seviyorum. Bunu sakın ama sakın hiçbir unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar ve bay bay.